24 yaşında 3 genç 6 ayda 15 milyon TL ciro hedefiyle yola çıktık. Ve bu videonun sonunda şu ana kadar bu hedefin neresindeyiz açıkça paylaşacağız. Ama önce her şey nasıl başladı? Doğru ürün. Türkiye'nin en iyi üretim firmasıyla birlikte ortopedik yastıklar konusunda anlaştık. Kaliteli bir site, estetik bir kutu ve sağlam bir ekip. Her şey tamam. Üretim aşamasını geçtikten 20 gün sonra ürünler elimize ulaştı. Tüm ürünleri ofise yerleştirdik ve ardından çekim sürecine geçtik. Ürünleri farklı yerlerde farklı senaryolarla çektik. Fotoğraf, video, içerik ne gerekiyorsa biz yaptık. Tabi her şey güllük gülistanlık değildi. Kimi zaman doğru mu yapıyoruz diye düşündük. Ama sipariş bildirimi geldiğinde o tüm yorgunluk bir anda anlam kazandı. İlk fişlere bastık, ilk paketleri hazırladık ve ilk heyecanı yaşadık. Şu an hala içeriklerimizi kendimiz çekiyoruz. Her 3 günde bir bu süreci buradan paylaşmaya devam edeceğiz. Ne öğrendik, neleri denedik, neler çalıştı ve neler çalışmadı. Hepsi olduğu gibi burada olacak. Ve şimdi söz verdiğimiz gibi. Şu an için markamızın toplam cirosu 318.000 TL. Bu sadece bir başlangıç. Devamı geliyor.